Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Danışmanı Cemil Ertem tarafından hazırlanan sunumda, yeni ekonomik modelin temel amacı, düşük faiz ortamı ile yatırımların desteklenmesi, büyümenin ve istihdamın sürdürülebilir hale getirilmesi, rekabetçi kur avantajı ve yatırımların artmasıyla ihracatın artırılması, ithalatın düşürülmesi ve, nihayetinde cari açığın, cari fazlaya evrilerek, dış borca bağımlılığın ortadan kaldırılması amaçlanmaktadır olarak tanımlandı. C H P, İYİ Parti, Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Demokrat Parti, güçlendirilmiş parlamenter sistem üzerinde uzlaşmaya vardı. Gelecek Partisi Seçim ve Hukuk İşleri Başkanı Ayhan Sefer Üstün, altı parti olarak güçlendirilmiş parlamenter sistem üzerinde uzlaşmaya vardık. Şimdi rapor yazma aşamasındayız. Bütün kötülüklerin anası olan, ucube Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden, tez zamanda kurtulacağız inşallah ifadelerini kullandı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, katıldığı açılış töreninde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı İmamoğlu'nun icraatlarından, övgüyle söz ederek, Beylikdüzü'nde Ekrem Başkanımız orada hizmet verirken, doğanın nasıl değiştiğini, vatandaş ile doğanın nasıl kucaklaştığını, yeşilin, parkların ne kadar değerli olduğunu aslında bir beton ormanı değil, beton ile yeşilin bir arada olduğunu ama, barışık olduğunu bize gösterdi. Daha büyük sorumluluk aldı. İstanbul'un devasa sorunlarını çözecek, buna inanıyorum, dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi basın toplantısında konuşan C H P Grup Başkanvekili Özgür Özel, Millet İttifakı adayı hakkında konuştu. Özel, seçilecek aday, Atatürk'ün manevi şahsiyetini rahatsız etmeyecek, dedi. Melih Gökçek'in Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde, iki bin on üç yılında satın alınan, Mansur Yavaş'ın seçilmesinden sonraki otuz üç ay boyunca, Gökçek tarafından iade edilmeyen zırhlı araç, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nce geri alındı. A K P'nin üretimi canlandırma için, yeni ekonomi modeli dediği Çin modeli ekonomi çiftçiyi de etkiledi. Ürettiği dört yüz ton domatesin eline kaldığını söyleyen Cahit Ak, A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seslenerek, Sayın Cumhurbaşkanım, bizi kim kurtaracak, üreterek batıyoruz, dedi. Kur, enflasyon, zam döngüsündeki sıkışmanın yan etkileri, seksen üç milyonu yıpratırken ekonomideki gidişat üzerinden, hükümetin nihai amacı, olağanüstü hal ilanı iddiaları gündeme yansıdı. Akşener'den sert tavır geldi. Sermaye kontrolünden başlayarak, dolar hesaplarına kadar, bazı adımların atılabileceği endişesi oluşur. Bu da Türkiye'yi iflas ettirir, sakın ha, böyle bir el uzatma olmasın dedi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki bin yirmi iki bütçe görüşmeleri devam ederken Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Meclis'te, Cumhurbaşkanlığı ile bağlı kuruluşlar gelir bütçesi konulu sunumunu gerçekleştirdi. Konuşmasında, Türkiye'nin küresel ekonomiye tam entegre olarak, yerli ve yabancı yatırımcıya güven tesis etmeye devam edeceğini ifade eden Oktay, orantısız fiyat artışları, kur dalgalanmaları Türkiye'nin kaderi olmaz, olamaz, diyerek ekonomi gündemi konusunda önemli bir mesaj da verdi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Haber Global'de katıldığı programda sorulan, Cumhurbaşkanı adayı olacak mısınız, sorusuna, ittifak kabul ederse Cumhurbaşkanı adayı olmamda bir sorun yok. İttifak liderleriyle bu konu hakkında hiç konuşmadık, eğer ki ittifak kabul ederse Cumhurbaşkanı adayı olmaktan gurur duyarım, yanıtını verdi. Avrupa Birliği, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne giriş müzakerelerinden uzaklaşmaya devam edildiğinin belirtildiği kararda, Avrupa Birliği Konseyi, Türkiye'nin Avrupa Birliği'nden giderek daha fazla uzaklaştığını üzülerek not ediyor ifadesi kullanıldı. Türkiye'ye de uyarılarda bulundu. Yapılan açıklamada, Türkiye'nin komşularıyla ilişkilerini düzeltmesi ve tehditlerini bir kenara bırakması istenirken, bütün Avrupa Birliği üyesi ülkelerin kıta sahanlığına, hava sahalarına ve toprak bütünlüğüne saygı gösterilmesi gerektiği belirtildi. Konsey ayrıca, müzakerelerin devam etmesi için, Türkiye'nin sorumluluklarını yerine getirmesi gerektiğini de duyurdu. İstanbul'da sokakta yürürken, Can Göktuğ Boz'un samuray kılıçlı saldırısına uğrayarak hayatını kaybeden, Ankaralı mimar yirmi sekiz yaşındaki Başak Cengiz'in adı, Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nde kabul edilen karar sonrası, bir caddeye verildi. Esenler'de yapılacak Çay Günü etkinliği öncesi, Esenler Belediyesi zabıta ekipleri ile, İstanbul Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri arasında yaşanan stand yeri tartışması sonrası arbede yaşandı. Çorum'da düzenlenen tarihi eser operasyonunda, Hazreti Süleyman'a ait olduğu değerlendirilen ahit sandığı ve altın sikke ele geçirildi. Valilikten yapılan yazılı açıklamaya göre, bir kişinin yasa dışı yollarla elde ettiği tarihi eserleri, satmaya çalıştığı bilgisi üzerine harekete geçen, İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, teknik ve fiziki takip başlattı. Bir süre izlenen zanlıya ait araç, ekiplerce kent merkezinde durduruldu. Araçta yapılan aramada, altın kaplama ahit sandığı ve altın sikke ele geçirildi. Adıyaman'da Atatürk baraj suyunun on beş metre çekilmesiyle, dört bin yıllık höyük ve bu höyükte bulunan mimari yapı, çanak ve çömlekler ortaya çıktı. Almanya'da faaliyet gösteren organizasyon firması, sözleşmesini iptal eden ünlü şovmen Beyazıt Öztürk'ü mahkemeye verdi. Öztürk'ün sözleşme gereği reklam sponsorluğundan gelen yüzde yirmilik payı vermemek için bu yola başvurduğunu iddia eden firma, açtığı alacak davasında Öztürk'ün mal varlıklarına ihtiyati tedbir konulmasını talep etti.
Tıbbi cihaz sektöründeki firmalar, on dokuz aydır kamu ve üniversite hastanelerinden alacaklarını tahsil edemiyor. Ödemelerin yapılmaması ile ameliyatlar da tehlikeye giriyor. Yaklaşık on dört milyar Türk lirası alacaklarının olduğunu açıklayan sektör çalışanları, ödemelerin yapılmaması durumunda ameliyatların duracağı uyarısında bulunuyor. Yaklaşık üç yıldır sektör olarak yaşadıkları zorlukların yakın gelecekte halkı da doğrudan etkileyeceğini söylüyor. İngiltere'de koronavirüs varyantları ve gelecekteki türlerine karşı geniş kapsamlı koruma sağlaması amacıyla iğnesiz koronavirüs aşısı geliştirildi. Aşı için, Southampton bölgesinde mevcut bir aşının iki dozunu almış ancak üçüncü dozu olmayan gönüllüler aranırken, kişilere aşı olmaları karşılığında yedi yüz seksen beş sterlin ödeneceği aktarıldı. Pfizer şirketin internet sayfasından yapılan yazılı açıklamada, Omikron varyantına karşı geliştirilen antiviral ilaç Paxlovid'in iki bin iki yüz kırk altı yüksek riskli hastadan elde edilen nihai veriler ışığında, ölüm riski ve hastaneye yatışlara karşı yüzde seksen dokuz önleyici etkisi olduğu belirtildi. Çin Büyükelçiliği sosyal medyadan yaptığı açıklama ile tehdit dilini sürdürmeye devam ediyor. Yapılan açıklamada Sincan Özerk Bölgesi'ne yönelik olarak, Sincan konusu tamamen Çin'in iç işleri kapsamındadır. Herhangi bir dış gücün müdahalesi kabul edilemez. Çin'in ulusal egemenlik, güvenlik ve kalkınma çıkarlarını koruma kararlılığı değişmez, şiddet ve terör, bölücülük ve dinsel radikalizm ile mücadele kararlılığı değişmez, herhangi bir dış gücün Sincan konusu dahil, Çin'in iç işlerine karışmasına karşı çıkma kararlılığı değişmez, denildi. Avrupa Birliği Komisyonu, Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerde sivil toplum kuruluşlarını desteklemek için bir buçuk milyar euroluk bir program başlatma kararı aldığını duyurdu. Bu ülkelerde, sivil toplum ile bağımsız yönetim ve kalkınma aktörlerinin demokratik süreçlere katkıları, daha iyi kalkınma sağlamaları desteklenecek. Elon Musk, Tesla ürünlerinin kripto para birimi Dogecoin ile alınabileceğini duyurdu. Adı dolandırıcılık suçlamalarına karışan ve bin kişinin mahkeme süreci başlattığı Doge, Musk'ın açıklaması ile birlikte yüzde otuz yedi arttı. Sizlere daha çok haber sunabilmek için kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.